Selamlar sevgili YouTube. Bu haftaki konularımızdan biri mutlak değer arkadaşlar. Haydi başlayalım. Mutlak değer bir sayının sayı doğrusu üzerinde yerinin başlangıç noktasına olan uzaklığına o sayının mutlak değeri deniyor arkadaşlar. Yani kısacası bizim sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığımıza kısaca arkadaşlar sıfıra başlangıç noktası sıfır noktası oluyor. Olan uzaklığına burası 5 dersek 5 birim. Eğer eksi 7 de ise burası da 7 birim. Kısaca bunun uzunluğunu alıyoruz arkadaşlar. Kısaca bundan bahsediyor. Bir pozitif şekilde çıkabilir. Artı şekilde çıkarsa x olduğu gibi çıkıyor. Negatif çıkarsa önüne eksi alarak çıkıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. X elemanıdır. Reel için mutlak x büyük eşittir sıfırdır. Arkadaşlar sıfıra göre simetrik olan gerçek sayıların sıfıra olan uzaklıkları birbirine eşittir diyor. Sıfıra olan uzaklıklar eksi 6 ile 6'nın sıfıra olan uzaklığı 6 birim, eksi 6'nın da sıfıra olan uzaklığı 6 birim. Görüldüğü üzere arkadaşlar uzaklıklar birbirine eşit ve uzaklık negatif olamayacağından arkadaşlar bir sayının mutlak değeri daima pozitif veya sıfırdır arkadaşlar. Yani eksi 6 santim diye bir şey yok. Mutlak değerini alırsınız 6 santim olur. A ve B gerçek sayıları için A ile B arasında uzaklık mutlak A eksi B'dir arkadaşlar. Şöyle örnek verebiliriz. 10'dan 6 çıktığında sonuç ne olur arkadaşlar? Mutlak 4 olur değil mi? Bunun içerisi pozitif mi? Olduğu gibi çıkıyor. Sıfırdan büyükse olduğu gibi çıkıyor arkadaşlar 4. Tam tersi 6'dan eksi 10 çıkaralım sevgili gençler. Ne oldu? Eksi 4 oldu değil mi? İçerisi ne? İçerisi eksi. İçerisi eksi olduğunda pozitif çıkabilmesi lazım. Eksi 6 santim diye bir şey yoktu değil mi? Pozitif çıkarabilmemiz için eksiyle çarpmamız lazım. Yani bu da 4 ile çıkmış oluyor gençler. İçerisi negatifse pozitif olacak şekilde çıkarmamız lazım. Pozitifse zaten olduğu gibi çıkıyor gençler. Bir de önemli bir husus var arkadaşlar. Burada ne demek istiyor? Hadi şunu da sayılar üzerinde verelim. Küçük eşittir. Ne diyelim? 4 diyelim. Mutlak küçük eşittir 4 arkadaşlar. Bu nasıl açılır? Eksi 4 ile x küçük eşittir 4 olarak açılır arkadaşlar. Küçük eşit olduğu için eşitlikler dahil değil mi? Eşitlikler dahil ise eksi 4 ile 4 arasında sevgili gençler. Burayı alabilirsiniz. Bu bundan bahsediyor. Ya da bu sefer görüldüğü üzere sevgili gençler küçüktür var. Hadi küçüktüre bakalım. Mutlak x küçüktür ne olsun? 8 olsun. Bu da ne yapar?
X küçüktür 8. Burası da yine küçüktür. Eksi 8. Arkadaşlar aralıklar dahil mi? Eşitsizlikleri bir hatırlayalım. Dahil mi? Dahil değil. O zaman içi boştu değil mi? Bu aralığı alacağız sevgili gençler. Bu da bundan bahsediyor. Yani x bir sayıdan küçükse bir artılısını bir eksilisini çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Ona göre boyuyorsunuz. Hadi son kısma geçelim sevgili gençler. Mutlak x bir sayıdan büyükmüş. Hadi kaçtan büyük olsun? Büyük eşittir. Düzeltiyorum. Büyük eşittir. Büyük eşittir 10 olsun arkadaşlar. Bu sayı ya 10'a eşit ve büyüktür veya arkadaşlar bu zaten veya işareti x küçük eşittir eksi 10. Hadi değer sağlayalım. X 10'dan büyük olacak şekilde nasıl çıkar? 12 olsun. 12 mesela bunu sağladı mı? Sağladı. Veya eksi 12 bunu sağladı mı? Eksi 12 de bunu sağladı. Bakın mutlak değeri eksi 12 verdiğimizde sevgili gençler 10'dan yine büyük olmuş olur. Kısaca küçük eşittir ya da küçüktür olduğunda arkadaşlar bir artılısını bir eksilisini çıkarıyoruz. Eğer ki bir sayıdan büyük ise ya olduğu gibi çıkar, büyük olur ya da eksilisi olur, küçüktür olur arkadaşlar. Bu kadar basit. Hadi şu çok karıştırılıyor. Şununla ilgili bir örnek daha verelim arkadaşlar. Bir de bunun büyük eşittir olmayan yani büyüktürü olarak ele alalım sevgili gençler. Ne diyelim? X büyüktür, mutlak x büyüktür 13 olsun. Bu ne demek arkadaşlar? X 13'ten büyük olacak veya x küçüktür eksi 13 olacak. 15 olur mu? 15 olur. Mutlak 15 büyüktür 13 olur mu? Mutlak 15 ne? 15. Peki eksi 13'ten küçük ne var? Eksi 16 var mesela. Eksi 16'nın mutlak değeri içerisi eksi oluyor muydu? Olmuyordu. Eksi ile çarptığımızda artı olarak çıkacak gençler. Yani burası da 16 oluyor. 16 da 13'ten büyük. Yine sağlamış oldu gençler. Şurası çok karıştırılıyor. Buraya dikkat sevgili gençler. Hadi aralığı da belirtelim. Elimizdeymişken. 13'ten büyüktü değil mi? 13'ten büyüktü. 13'ten büyüktü. 13 burası. Şurası değil mi sevgili gençler? Burası olur. Ya da eksi 13'ten küçük olmak gerekiyordu. Yani burası şu aralık sağlar gençler. Peki büyük eşittir olduğunda hangisini işaretliyorduk? Büyük eşittir 10 için yapmışız. Büyük eşittir olduğu için içerisi dolu, içerisi dolu. 10'a eksi 10, 10'dan büyük olacak. Şurası eksi 10'dan da küçük olacak. Şurası sevgili gençler. Örneklerle lütfen bu konuyu pekiştirin. Güzel bir konu arkadaşlar. İyi de soruları çıkıyor. Herkese kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar.